Hadi bakalım Derin, hangisiyle başlayalım?
Bunu.
Bunu mu açıyoruz?
Hı hı.
Hadi bakalım, açayım mı?
Aç.
Tamam. Bakalım ne çıkacak. Uuu, bak burada ne var?
Kaşık.
Burada çikolata var değil mi?
Hı hı.
Burada da oyuncak var.
Çikolatanı yiyeyim mi?
Yersin tabii. Ama hepsini yiyemeyiz değil mi? Çikolatası burada. Bak.
Çikolatası burada.
Çikolatası burada.
Bir tane kaşık buldum.
Kaşığınla beraber yiyeceksin. Peki oyuncağın ne çıkmış bakalım mı?
Bakalım.
Hadi bakalım. Oo Derin, bu ne? Başladın mı yemeğe? <laughs> Bak.
Yemeğe başladım.
Derin bak. Bir tane kız çıktı böyle. Bu herhalde elbisesi onun değil mi?
Hı hı. Bana yardım eder misin?
Ederim tabii. Derin bak, oyuncağın gösterelim böyle ne çıktığını. Şöyle bir bebek çıktı. Derin, görmek ister misin oyuncağını? Bak. Al. Bunu kenara koyuyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Bir tane daha geliyor. Bak kaşığı da burada ama bütün çikolataları yemeyeceğiz, tamam mı? Onları başka zaman yiyeceğiz. Bakalım Derin'in ikinci yumurtasından ne çıkacak?
Bunu sonra yiyeceğim.
Onu sonra yersin, tamam mı? Oo Derin bak.
Ama bunu sonra yiyeceğiz.
Tamam, sonra yersin. <laughs>
Amca da bunu yer.
Tamam bak ikinci oyuna. İkinci oyuncağına bak.
Um, anne de bunu yer. Baba da bunu yer.
Evet. Bak bakalım. Oo Derin, bu ne? Geyik çıktı bak. Evet, Derin'in ikinci oyuncağı da böyle bir geyik çıktı. Al Derin'cim. Al bakalım.
Bunu yiyeyim.
Bunu ye. İki oyuncağını da böyle koydum, tamam mı yayına? En sonunda gösterirsin, gösterirsin oyuncaklarını da. Şimdi bir tane daha yumurta açacağım. Sen seç bakalım. Hangisini açalım?
Bu bitti.
O bitti, tamam. Başka çikolata yemek yok artık. Oyuncaklarına bakacağız, tamam mı? Açalım mı?
Hı hı.
Hazır mısın? Ne çıkacak içinden?
Hı hı. Ama birazcık yiyeceğim.
O, yedin ya.
Ay birazcık yiyeceğim bunu.
Ama çok yedin bence.
Ay biraz yiyeceğim.
Ama hepsini yiyemezsin ki. Bu sefer çikolatayı çok yersen ne olur?
Birazcık yiyeceğim. Karnımız ağrır.
Sonra doktora mı gidersin?
Hı hı.
Ya.
Yoksa dişlerimiz
Dişlerin de çürür, evet. O yüzden çikolataları açmayalım, tamam mı?
Tamam.
Böyle koyalım.
O büyük bunu yiyeyim mi?
<laughs> Yarın yersin artık. Bakalım oyuncağından ne çıkacak? Aç bakalım. Al sen aç.
Ben açamam ki bunu.
Evet açarsın. Aç arkadaşların görsün bakalım.
Yardım edeyim mi?
Ay. Önce bunu başlamayayım, bunu başlayayım.
Bunu açtık bak. Oo, bak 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 bak. Derin. Derin bak.
O ne?
Bak bakalım neymiş o.
Bir sürü oldu oyuncak bende.
Hmm.
Bir sürü oldu.
Bak bu da böyle bir oyuncakmış Derin.
Önce bunu başlayacağım.
Böyle bir kız çıktı bak.
Önce bunu istiyorum.
Bunu da vereyim mi? Al bunu da yanına koy.
Bunu yiyeyim.
Üç tane oyuncağın oldu burada da bak.
Bunu istiyorum.
Kinder oyuncakları. Hangisini istiyorsun?
Bundan bunu.
Tamam, bir de ona bakalım şimdi. Karnım acıktı. Bunu da buraya koyuyoruz. Kaşını da buraya koyuyoruz. Hazır mısın? Açıyorum.
Ay.
Kaç tane oyuncağın oldu?
Bir, iki, üç.
Üç tane oldu. Bir tane daha geliyor.
Bir de
O da...
Bu ne?
Oo, bu ne Derin? Bak. Oo, ipi de var.
Yoo.
Bu neymiş?
Bana bir tane yüzük çıktı.
Yüzük mü çıktı?
Hı hı.
Oo.
Bana bir tane yüzük çıktı.
Derin, bunun ne olduğunu anlayamadım ben. Bu neymiş? Sen yardım eder misin?
Bir tane.
Niye?
Onu ben edemiyorum yağmurumu.
Hayır.
Bana göstersen de bu ne?
Ne olduğunu anlayamadım. Buraya bakacağız şimdi, tamam mı?
Önce bunu istiyorum.
Deroş açıyorum Deroş.
Hı.
Bakalım ne çıkacak bundan. Sence ne çıkacak buradan? Ne çıkacak?
Timsah.
Bakalım timsah mı çıkacak? <gasps>
Şey, timsah çıktı mı?
Görmek ister misin? Bakayım mı?
Bak.
Oo.
Timsah çıkmamış mı?
Derin ağaç çıktı burada.
Bir timsah resmen.
Ağaç gibi bir şey çıktı. Timsah mı? Timsah çıkmamış galiba ama böyle bir tavşan gibi bir şey çıkmış. Böyle altlığı da var. Evet Derin bak.
Ses yapmayacağım.
Yapmayacağım. Bak tavşan.
Al, bu nereden çıktı?
O da tavşanmış bak.
Bu, bu,
Bak bir tane daha kinder açıyoruz.
buradan da mı? Buradan da mı gerçekten çıkacak?
Bilmem. Sen söyle bakalım ne çıkacak buradan?
Bir tane Çıktı güzel çıktı.
Oo, Derin.
Dönmüyor. Dönmüyor.
Dönmüyor mu? Peki bunu görmek ister misin? Derin, sence içinden ne çıkacak?
İçinden bir şey çıkmayacak.
Hiçbir şey çıkmayacak mı? Bakalım mı peki?
Bir, hep bir şey çıkmayacak.
Bakalım bakalım ne çıkacak?
Bir şey çık.
Ama bak ses geliyor. İçinde bir şey var galiba. Bakayım mı?
Bak.
Oo.
Çıktı mı oyuncak?
Evet, deniz kızı çıktı galiba. Elbiseli bir kız çıktı bak yine.
Oyuncak çıkmamıştı bunun.
Çıktı bak.
Bunun içinde oyuncak sanmamıştı.
Bakın, bakın Derin oyuncağına yine bir bebek çıktı.
Oyuncak sanmamış.
Bu bebek, bir de bunun sarışını var değil mi?
Hı hı.
Bak böyle iki tane.
Atayım mı daha şimdi yeşilini?
Al bakalım.
Atayım mı?
Nereye atacaksın?